Merhabalar arkadaşlar, Bilgili Oyuncu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bölümü derken arkadaşlar, bu Bilgili Oyuncu kanalımızı daha yeni açtığımız için hiç videomuz yok. Bu ilk videomuz arkadaşlar. İlk videomuzda bir beğeni patlaması gelirse bizim için çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi biz siz sıkılmayın diye biz bir map hazırladık. İnternetten indirdik, sonra da hazırladık. Şimdi biz iki kişiyle vs atacağız. Evet arkadaşlar. Böyle kaybol, eşyalarım gitti.
Chest'imi açma. Sakın ha chest'imi açma bak.
Benim hiç eşyam yok. O zaman
Üst kattayım, üst katta. Senin ismini gördüm daha demin.
ne bok oldu ya? Benim eşyalarım gitti.
Sessiz konuşursak daha iyi olacak.
Evet arkadaşım, sen bana eşya vereceksin. Benim eşyalarım gitti.
Hayır.
Tek zırhım duruyor.
<laughs> Nerede?
Ben eşya çıktım.
Chest'inde hepsi.
Kesin benim yok, ben fakirim. Sen zenginsin.
Ya mal mısın ya orada ya.
Aha, koyun XP geliyor gökten. Gökten XP geliyor.
Onları ben yapmış olmayayım.
Oo arkadaşlar.
<gasps> Benimkileri topladı bu.
Oo. <laughs> Kaç Batuhan kaç.
Ağzına senin. Kılıcımı aldım geliyorum.
Kaç kaç. Şaka, hayır arkadaşlar, haksızlık etme ama.
Bırak bırak bırak. Ya, alma sakın, alma sakın onları.
Arkadaşlar bu beni eğer öldürürse buna lütfen dislike atın, bak haksızlık yapıyor gördüğünüz gibi. Bu millete haksızlık yapmayın. Millete haksızlık yapmak haram.
O peşinden alıyorum.
Bak bekle bekle sen bekle. Ben burada.
Chest'inde bir bok yok vallahi. Hepsini de ben koydum ha.
Bekle sen şimdi.
Yazıktır, günahtır dedim.
Çıbık ver bana, çıbık.
Yürü git. Çubuğum yok vallahi.
Chest'inden çıbık alıyorum. Ana.
Bak ağzına sıçıyor.
Kurtar beni, ölüyorum.
Nereye düştü?
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
<laughs> Aa benim yaptığım tuzağı. Senin için yapmıştım onu. <laughs>
Sen hemen o lavı kapatmalısın orada. O lavı orada kapatmalısın.
Tamamdır. <laughs>
O lavı orada kapatmalısın, öleceğim yoksa.
Kapatacağım, kapatacağım.
Bu nasıl bir evdir? Fantazi mi yapıyorsun sen ya?
<laughs> Canım benim chest odası, sen bulamıyorsun diye.
Uf, ver şunu ya, ver ver.
Ya bırak bırak. Girmiştim. <laughs> Nasıl da öldün?
Arkadaşlar bu arada Selma'nın gülme krizi var.
<laughs>
Mal mal gülerse sakın korkmayın.
Arkadaşlar ben buna Herobrine şakası yapacaktım. Bu kendi tuzağına geldi. Hatta ben buna da demiştim yanlışlıkla. <laughs> Kılıçlarımı almıyorsun ha.
Bakayım sen benim kılıçlarımı çalmışsın lan kız.
Hayır. Ben kendime yaptım bir kere.
Bakayım bak. Ay aferin. Çalmış benimkileri, akıllı kız.
Mesaj geldi ya.
Bu nedir ya?
<laughs> Şu an Batuhan'ın şeklini görseydiniz çok iyi olurdu. <laughs> Batuhan kızgın dursa da.
Fakir ülkeye gelmişiz ya. Mal mısın sen ha?
<laughs> Ay görseniz var ya. <laughs>
Evini kırarım ha kökten.
Ya zaten kırıyorsun. Kır kır ya. Kulaktan kulağa oynamıyoruz arkadaşlar. Aa, hop!
Dur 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 dur.
Düşersen var ya. Neyse yedekte vardı chest'te. Her şeyde.
Gitti güzel eşyalarım gitti. Gitti arkadaşlar.
Sen niye Diamond Pickaxe almadın ki?
Bu ne biçim bir yerdir ya.
Ay acıdım. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakirlikten tahtayla taşı kırıyorum. Bakın arkadaşlar. Fakirlikte son nokta. Tahtayla taş kırma keyfi.
Arkadaşlar tahta o kadar çok fakir ki arkadaşımız tahtayla her şeyi kırıyor. <laughs> Diamond Pickaxe'i var bir tane, onu da almıyor chest'ten.
Allah'ım yandım Allah, yandım Allah.
Yanarsan var ya ben seni gebertirim ha, haberin olsun. Bir sürü eşyam var orada.
Bir dakika.
Oğuz abi.
Hepimiz fakiriz.
Keşke burada olsaydı Oğuz abim de. Çok eğlenceli bir insandır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir mallık yaptım. Tam kırarken çektim elimi. Çok büyük bir malım. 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 Çok büyük bir malım. Evet. Şimdi kurtulma zamanı.
Arkadaşlar canım arkadaşım.
Bismillah. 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 Kurtarın beni. Aşağıda kaldım.
Dur geliyorum.
Bana blok getir.
Dur dur dur.
4 tane diamond'ım var bir tek.
Ne?
<laughs>
<laughs> O kadar fakirsin.
Fakirim ya. Bloğum bile yok.
Geliyorum. Geliyorum. Blok almayı unuttum, blok.
Hemen.
He.
Blok koydun sen ya.
Ben koymadım, sen koymuş olmayasın.
Şu diamond'da taş kırma keyfi. Çıktım ben, çıktım, gerek yok sana.
Diamond'lı. Geldim geldim. Aç. Gel.
Abi kurtar beni abi.
Gel şuraya, çık şuraya.
Bak bana, benim yüzüme bak ne olursun. Bak benim yüzüme.
Bakıyorum senin yüzüne.
Hadi neredesin? At blok, at blok. Kafama yağdır.
Al bak.
Akıt kafama.
15 tane attım, gerisini kalanını isterim.
Biliyor musun lava attın ha.
Aha.
Kur'an billah çarpsın lava attın.
Dur ben sana getiriyorum yine blok.
Kafamın üstünü kır, üstümü. Kazman yok mu?
<laughs> Var.
Kırsana.
O kadar çok salağım ki.
Abi kurtar beni.
Oh bismillah. Beynimi kırdım, beynimi dur.
Geç.
Oh, gökyüzünü gördüm sonunda.
Ne yapıyorsun lan?
Çıbık alacağım, çıbık.
<laughs> Çubuk mu? Çubuğa evet.
Çık, ben senden çıbık istemiyorum. Ağaç kıracağım.
<laughs> Ben onu koymuştum oraya.
Oh, diamond block.
Dur sana kırayım vereyim.
Şaka lan şaka, istemiyorum. Hayır ben senin beyni...
Al al.
Tahta mı ver?
<laughs> Ne tahtası lan? Ben de tahta bile. Aa bak diamond bloku kırdım, git al.
İstemiyorum.
İstemiyorsun değil mi? Ha savaş yapalım hadi.
Bir dakika, bir dakika.
Ha sen kılıcını yapmadın.
Ana lapis lazuli yok.
Ha şey ben özel yerime koydum onları, git al.
Lapis lazuli veriyorsun.
Bak chest'imi karıştırma.
Yok, lapis lazuli alıyorum.
Lapis lazuli alma benim chest'imden.
Nereden alayım?
Git bak şu tepeye koydum bir sürü ya. Aldın değil mi sen?
Aldım aldım.
Kız.
Sharpness, smite, sharpness.
Ne yapacağım?
<clears throat>
Kılıcımı güçlendireceğim.
Arkadaşlar
Batuhan'ın özel telefonu düştü. Tabletten oynuyor. Biraz bana lapis lazuli ver.
kılıcımı aldım.
Hayır.
Kız.
Bende bir tane kılıç var lan, getirdim. Şş, bana biraz lapis lazuli ver.
Yok çık. Kız.
Ya ver lapis lazuli.
Balıklıdan teki olur ya.
Lapis lazuli ver. <laughs> Aa yokmuş lan bunlar.
Balıklıdan teki lapis lazuli yutur ya.
Aa bende varmış yine. Ya çık içimden. Ya bak ona basıyorum.
Tokatlayacağım seni şimdi bak, ben kılıcımı alayım.
Ya bak ona basıyorum sana geliyor valla.
Tokatlayacağım demiştim bak ben seni değil mi? Tokatlayacağım seni. Evet arkadaşlar.
Batuhan bir yürü git, ben kılıcımı güçlendireceğim. Bak.
Tokatlama style'a. Şaplak şaplak şaplak. Şaplak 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 şaplak.
Bak ağzına sıçtım, bir canım kaldı.
Şaplak. Oo.
Seni var ya ben öldüreceğim ha, çıkıyorum lan.
Arkadaşlar şaplak style'a. Şaplak style'a.
Mal işte.
Şaplak style'a.
Almıyorsun eşyalarımı ha, gelip gebertirim seni.
Almadım ki. Bilemiyorum, almış da olabilirim. Bilemiyorum yani. Çok tehlikeli.
Atarım ha.
Almış da olabilirim, almamış da olabilirim.
Düzgün konuş.
Bak. Knockback benim bir kere.
Ben de bastım.
Bak alırsan gelirsem oraya.
Bilmiyorum.
Hele bir yoksa.
Bende de knockback vardı. Bak vallahi gördüğünüz üzere ben kazmam da var. Çok üzere buralarda.
Hı.
Hadi görüşürüz. Eşyalarımı da aldım, gidiyorum ben.
Öldürürüm.
Kaçıyorum çünkü.
Ay çok uzaklardayım ya.
Kaç dakika oldu video?
Ne bileyim ben ya. 10 dakika olmuş.
Bitirelim mi burada videoyu?
Hayır hayır dur, ben seni bulayım bir. Eşyalarımı alayım şuradan.
Radiasyon poison.
Deliye düştüm.
Ah, hiç eşyası hiç zırhı. Kırıldı.
Bak Batuhan öldürürsen vallahi seni gebertirim.
Şaplağı öldür, şaplak style'a. Şaplak style'a.
Batuhan ağzına sıç.
Arkadaşlar şaplak style'ı görünüyor.
Bak Batuhan bak vallahi öldüreceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Bu videoyu izlerseniz lütfen yorum atmayı ve de like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.